Vay, vay Şevket.
Vay birader sen kimsin?
Benim lan İhsan mahalleden.
Ha oğlum parlak İhsan ne hale gelmişsin lan? Ne yapıyorsun? Sakal bırakmışsın tanıyamadım.
Aa uzattık. Senden ne haber ya? Yoksun ortalıklarda baya.
Çekildim be İhsan'ım ya. Çektim kendim biraz.
Bırak lan bizi yeme bari. Nereye çektin? Kafayı soktun yine bir belaya.
Yok oğlum be ne belası ya. Hiçbir şey yok öyle. Çektim işte oynamıyorum artık.
Ee neyse ne. Bir oyun atalım mı?
Yok oğlum tövbe ettim ya oynamayacağım.
Lan bırak işte bir oyun atalım. Ne oldu? Ne oldu? Çaptan mı düştün?
Şevket çaptan düşecek. Oğlum bırak gelme bana bu ayaklarla yemezler. Oynamıyorum sadece tövbe ettim.
Şevket. Masa.
Selin, yatsı namazından çıkmak üzeredir, yetişelim.
Bana bak Zehra, alttan al tamam mı?
Alttan al tamam mı? Zaten sinirim tepemde. O inatçı keçiyle son kez konuşacağım senin. Sırf dedem için gururumu ayaklar altına alacağım.
Vallahi Zehracığım gurur yapacak bir şey yok. Gerçekten.
Selin, ben bir erkeğin peşinden koşacak biri miyim?
Değilsin canım. Ama ne yapalım?
Ah Ziya ah. Ama ben de bunun intikamını ondan almazsam görürsün.
Bana bak Zehracığım. Mümkün olduğu kadar böyle alttan al, sakin sakin davran. Ne söylüyorsa suyuna git. Tamam mı?
Aman ya Selin, başımın etini yedin. Yok alttan al, yok güzel konuş. Hiç kimse beni düşünmesin.
Kızlar, nereye böyle?
Acil bir işimiz çıktı yenge.
İyi, kolay gelsin size.
Zehra, nereye kızım?
Bir işimiz çıktı da dedeciğim.
Yeni gelmediniz mi dışarıdan?
Evet ama e, işimiz çıktı, gidiyoruz.
Ha. Bir sorun yok değil mi?
Yok dedeciğim.
Hiçbir sorun yok. Yok.
Güzel. Ziya Hoca'dan haber var mı?
Var tabii, olmaz mı? Aradı. Kampta. Çok selamları var.
Teşekkür. Tamam. Siz de fazla geç kalmayın, eve dönün. Tamam mı? Hadi bakalım.